Güneşin Çocuğu, yüzyıllar önce Karanlıklar Çağı adı verilen bir dönemde insanlar umudunu yitirmişti. Güneş aylarca görünmemiş, toprak kurumuş, gökyüzü siyah bir tül gibi yeryüzünü örtmüştü. Efsaneye göre bir gün Güneşin Çocuğu doğacak ve ışığı geri getirecekti. Bu sadece bir masal sanılıyordu. Ta ki o doğana kadar. Arel Solan on altı yaşında erkek bir çiftçi çocuğu ama gizli bir kaderin taşıyıcısı. Sarımsı altın saçlar, gözleri alev gibi kehribar, sağ elinin avucunda doğuştan gelen bir güneş simgesi vardı. Arel Solan cesur, şefkatli, inatçı, liderlik ruhu taşıyan ama sorumluluktan korkan bir genç. Özel güçleri güneş çağrısı. Karanlıkla mücadele ederken içindeki ışığı serbest bırakabiliyor Arel. Sıradan bir hayat yaşarken bir gece köyüne bir yaratık saldırır. Gölgenin içinde yaşayan, ışığı emen bir varlık. Herkes kaçarken Arel içgüdüsel bir şekilde elini uzatır ve elinden çıkan parlak bir ışık yaratığı yok eder. Köy büyükleri efsanenin gerçekleştiğini anlar. Arel artık sıradan bir çocuk değildir. Onun kaderi kayıp ışık tapınağını bulmak ve ebedi güneşi yeniden uyandırmaktır. Fakat bu yolculukta karanlığın efendileri onun uyanmasını engellemek için peşine düşer. Arel yalnızca düşmanlarla değil, kendi korkularıyla da savaşmak zorundadır. Kahraman olmak kolay değildir. Hele ki bunu hiç istememişsen. Ama Arel bir seçim yapar. Karanlık ne kadar güçlü olursa olsun bir kıvılcım bile onu yarabilir. Ben o kıvılcım olacağım.